Ve şimdi Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısına gözaltı haberi.
Sinan için adalet.
Ne olursa olsun Sinan Ateş'in kanını yerde bırakmayacağız.
11 ay önce Ankara'da suikast sonucu öldürülen Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetine ilişkin soruşturmada Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı gözaltına alındı. Başsavcı ve soruşturmayı yürüten savcıya tehdit ve hakaret suçlamalarıyla.
Tek bir ülküdaşımı ezdirmeyeceğim.
Gazeteci Alican Uludağ'ın haberine göre MHP'ye yakınlığıyla bilinen Orhun Haber isimli sosyal medya hesabından Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Akça FETÖ suçlamasıyla hedef alındı. Sinan Ateş cinayeti soruşturmasını yürüten savcı da o suçlamalara ilişkin iki kişi gözaltına alındı. Gazeteci Alican Uludağ o isimlerden birinin Orhun Haber hesabını kullandığı tespit edilen Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Mert Kerim Ejder olduğunu yazdı.
Burada çok vahim bir tablo var. Hukuka müdahale var. Bu dosyayı örtmeye çalışanlar var.
Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısının gözaltına alınmasına ilişkin MHP'den bir açıklama yok. Sinan Ateş cinayeti soruşturmasında da dikkat çekici bir tespit dosyaya girdi. Tutuklu Tolgan Demirbaş'ın cinayetten hemen sonra dönemin MHP Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'u aradığı tespit edildi.
Sonu ölüm de olsa surda gerik açtırmayacağım.
Tolgan Demirbaş cinayetin tetikçisini Ankara dışına çıkarmakla suçlanıyordu. Cinayet gecesi dönemin Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'un evinde gözaltına alındı. Sonra serbest kaldı. Yeniden gözaltı sonrası tutuklandı. Telefonunda yapılan incelemede cinayetten hemen sonra Olcay Kılavuz'u FaceTime üzerinden aradığı tespit edildi. Kılavuz'un dosyada şüpheli sıfatıyla yer aldığına ilişkin iddialar gündeme geldi ama bugüne kadar ifadesine dahi başvurulmadı.